Dün bildiğiniz gibi Beşiktaş Rafa Silva'nın golüyle Sivasspor'u yendi. Ben izleyemedim. Bilmiyordum çünkü.
üç puan üzerinden değerlendiriyorum.
Bu aralar çok maç takip edemiyorum. Ama bugün Galatasaray Başakşehir maçı var.
Evet. Sabriye Hanım isterseniz. Ee, bir de ara sıcağı puan verdim.
Ben PES'te Galatasaray ile Başakşehir maçını simüle edeceğim.
Ay, şey patatese.
İlk maçı ilk maçı Başakşehir üç iki kazanmış. Baktım.
Evet. Şimdi çok merak edilen bir puan Sabriye'den bakalım kaç puan alacağız.
Zamanında yedi attığımız takımdan nasıl üç yedik onu anlamadım. Neyse. Biz bunlara en rahat üç atarız şimdiki kadroyla. Eskiden Icardi vardı, artık Osimhen.
Evet Sabriye, sendeyiz. Şöyle göstereyim.
Stoperleri öne çıkmasın.
Nasıl ya? Ö- özür diliyorum.
Dibine gelmeyin yandan.
Yo yo buyur buyur.
Şöyle tam.
Nasıl ya?
Nasıl nasıl ya?
Dört mü?
Evet.
Dün bana da dört verdiniz.
Beğenmemiştim. Bir tek bir puan verdim. O da yemeğini.
Bugün hiçbir şeyi beğenmediniz.
Evet. Kıymayı beğendim sadece. Şey pardon.
Ya siz benim menümle bu menüyü nasıl eşdeğer tuttunuz?
E, rulonun patatesi. Rulonun patatesi. Onun dışında hiçbir şey güzel.
Ya nasıl eşdeğer tutabiliyorsunuz Sabriye Hanım? Haksız mıyım?
Sizde de bir menü, sizde de bir ürün
Finalde Rams
Ya
beğendim.
Park'ta Galatasaray
Verdim. Onda da aynı.
puanlarınızı soruyorsunuz.
Başakşehir maçı. Mauro Icardi başlatacak.
Ya hiçbir siz yorum yapamıyorsunuz ya.
Sara.
Ayırt edemiyorsunuz.
Icardi iyileşti diye iddialar çıktı.
Neyi ayırt
Ben
Menüleri ayırt edemiyorsunuz.
edemiyormuşum? Neyi ayırt edemiyormuşum?
iyileşmişse
Siz bugün hiçbir şeyi beğenmediniz.
Neden değildi?
Nasıl o zaman dört verdiniz?
Ne yapayım, sıfır mı vereyim?
Üç verseydiniz.
E, eksik menüye veriliyor ya.
Yani
Hani. Yo, iki bir de veriliyor eksik menüye.
ya siz benim, benim menümü bu menüyle eşdeğer tuttunuz.
Ama beğenmedim. Ama en azından Nasıl bilmiyorum?
Bunu anlatmaya çalışıyorum size.
Evet. Arada bir puan mı fark vardı diyeceğim, o bile yokmuş.
Benimkilerde lezzet vardı. Ya burada lezzet yoktu.
Barış Alper.
Programına gerek yoktu.
Oho, kaleye gitse gol olurdu.
Vermedim zaten.
Hiç beklemediğimiz bir atak.
Aynı aynı
Hiç beklenmeyen bir atak. Bir anda Barış Alper Yılmaz.
herhalde ben.
Barış Alper.
Sizinkinden yanındayım.
Ya sizinkine tartışmıyorum bakın.
Lafın içinden geçmiyor. Nasıl tartışmıyoruz?
Sizinkini tartışmıyorum ben.
Berat Özdemir.
Sizinkini tartışabiliyoruz da bizimkini yemeğini tartışamıyoruz.
Nihat Cisprok Cross Croska. Lucas Lima. Kaan Ayhan kesti aldı. Yunus. Yunus'tan hızlı koşu var. Yunus bir çalım. Yunus. Barış'a attı. Icardi Barış'a bıraktı. Icardi de Barış da Icardi'ye bıraktı. Karışık bir şey oldu orada. Barış Alper aldı şimdi topu. Barış. Emin adımlarda gidiyor. Barış. Barış bir çalım. Barış.
Ne?
Deniz Dilmen.
Evet, altı.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Hay maşallah.
Barış Alper.
Ne istediğin abi?
Nefis performans gösteriyor.
Siz ikiniz.
Oliveira Kemen. Abdülkerim.
Ben anlamadım yani.
Defansa çaktı. Deniz Türüç.
Ya beğenmediniz, hiçbir şeyi beğenmediniz.
Sara.
Dur dur bir saniye. Ara sıcağını beğendin. Kaç puan verdin ona?
Gene geçmedi top.
Ara sıcağı.
Deniz Üreç. Jacobs.
Yo, ana yemeğe verdim.
Sara.
Puan da. Ya ana yemeği ikiyle ara, ara yemekle ana yemeği puan aynı mı?
Mauro Icardi.
İki mi ikisi?
Barış Alper kaybetti topu.
Bir dakika Zuhal Hanım.
Ya.
Galatasaray'ın atağa çıkmasını engelliyor Başakşehir. Şimdi kontra atağa çıktılar. Kaybetti gene.
Ana yemeğinden daha meşakkatli bir iş.
Barış Alper. Icardi. Gene Barış. Geri tane Icardi.
Al tavaya pişir.
Osimhen ters ayağıyla vurmayı düşündü. Topu kestiler.
Benimkiler Bir şey söyleyeceğim.
Yunus topun peşinde Sara.
Beş puan etti öyle. İki yemek ara yemeğe verdi. Olabilir.
Icardi Yunus'a geçmedi top.
Dün Yedi yemek.
Icardi aldı topu. Mauro Icardi.
Niye ona artı bir puan?
Icardi.
Ya da bu puanla yarın yarışıyor olmanın etkisi var mı?
Mauro Icardi Galatasaray'ı bir sıfır öne geçiriyor.
Tamam.
Finalde sakat sakat oynadı.
Söz almak istiyorum. Söz al.
Söz almak istiyorum şu an.
Sende.
Bana da altı verdiniz. Burası. Benim menümle bu menü aynı.
Ama ben
Ya menüler zaten farklı da.
Aynı mı? Lezzet aynı mı?
Bakın ben dört verdim.
Özür dilemem bir şey fayda etmiyor ki. Bir şey fayda etmiyor.
Vallahi çok akıllı adamsın.
Çalamıyorum ki o kadar. Normalde çalabiliyorum da. Şimdi çalamıyorum. Yunus! Ayak ayarını senin Yunus.
Kumsala geçelim o zaman biz de.
Osimhen. Yunus. Vurma diyor Icardi Osimhen falan. Yunus çalımlar deniyor. Çalım deniyor hayaletlere. Yunus evet. Bekleneni yaptı.
Evet, kumsal böyle.
Saraya geçmedi top Osimhen'in hatası. Luis Lima.
Ne?
Davidson Torreira. Icardi.
Onu biz veriyoruz zaten. Yok. Evet evet yok. Sen de üstüne bir puan kattın.
Evet, üstüne bir puan verdim. O da e, ara yemekte söylemiştim ama çok griydi.
Crespo. Oliveira. Davidson.
Ana yemeğiniz, çorbanız, salatanız.
Davinson Sanchez.
Zaten yoğurdunda da büyük büyük parçalar vardı.
Oliveira. Eski takımına karşı.
Yani masaya da puan
Berat Özdemir. Sara.
Bir şeyler Ben beğenmedim.
beş artı bir verdi hakem. Ve ilk yarıdan sonra. İlk yarı her dakika. Herhalde on dakika maç. İlk yarı beş, iki dakika. İkinci yarı beş. Çünkü beşinci dakika. Hastayım. Sesim böyle olduğuna bakmayın. Midem bulanıyor. Ateşim çıktı.
Olsun canı sağ olsun.
Yani bugün okulda ağladım. Hastalıktan yani ağlamadım da yani o kadar ağırdı. Ağlayacaktım. Hocanın gözleri, ben de ağlayamıyorum ki. Yeme Muslera, yeme ya. Muslera dönüyor, top izliyor ya.
Bugün et ince.
Bir atek. Krestose bir atek.
Koltuk işgal ediyorsunuz burada.
Çünkü yok başka et. Bunu koydum. Maksat
P R'ınızı başka yerde yapabilirdiniz Mahsun Bey.
Hepsi et oranı. Ekmek de.
Abdülkerim nasıl kesemedi o topu ya kayarak?
Çalgıcıları getiren sizdiniz.
Abdülkerim nereye kayıyor, top nerede?
Ayçiçek yağı döküyor.
Muslera dönmüş topu izlemiş, zıplamamış hiç.
Gitmek istiyorum anne.
Bari zıpla biraz ya.
Biraz böyle e, yumuşak.
Mauro Icardi. Torreira. Siman.
Ete odaklanacak.
Osimhen. Kaleciye takıldı şimdi. Crespo. Davidson. Manuel Crespo. Davidson. Davidson'dan koşu var. İçeri çeviren top, şut, gol! Başakşehir döndü. Sıra sıra dönüyorlar. Herkes birer, herkes birer tane.
Lezzet yok çünkü.
Aynı kişi gene aynı kişi. Takımını sırtında taşıyor bugün o kişi. Adı tam okunmuyor. Barış Alper koş. Ben size söyleyeyim, bu maçı Galatasaray her türlü yener.
Bu ne ya?
Zuhal Topal'la Yemekteyiz.
Bu hafta mesela bir hafta önce çekilmiş değil mi?
Yarın T V sekizde.
Çünkü geçen hafta bu şeyin reklamını gösterdim.
Sara.
İçli köftesi Ayşe geldi.
Osimhen. Mauro Icardi.
Bir hafta izlenmiş yapıyorlar.
Geriden Osimhen. Yunus. Yunus'tan emin adımlar.
Bir hafta geriden çek.
Yunus. Yunus kaleye sokuldu. Yunus Akgün.
Bekleyelim.
Deniz Dilmen.
Kimse yok moruk ya.
Lucas Lima.
Babam nerede?
Babam çalışıyor.
Çalışıyor mu?
Oliveira Kemen. Lucas Palik Palik.
Altıyı dört geçe aradım.
Crespo.
Zuhal Topal'la Yemekteyiz'i sundu.
Gel okuyayım. elli dakika oldu yoldasınız. Şuradan şurası mesafe. Ne için bu kadar geciktiniz? Bir yere mi uğradı? Ne etti bu araba?
He.
En çok tavsiye edilen e-ticaret markası Hepsiburada
Nere?
İşimiz var.
Survivor'ı sunar.
Hadi karşıya geç otur orada. Tabağın orada.
Siz oturun. Abi bugün Galatasaray final var ha.
Şükür maaşımızı almış bulunmaktayız.
Karıştık.
Ne kadar yatırdı Allah için?
yirmi iki.
Abi abi.
Olduğun gibi mi?
Evet.
Evet, çok.
Abi kupon yatırsana.
Hı.
Ne?
Kupon yatır kupon Galatasaray.
Yok kardeş, biz kumardan işimiz yok.
Bakalım kim nasıl bir performans ortaya koyacak?
O kumar değil ki.
Ben de sizlerle birlikte
Kupon da kumara gidiyor.
on bin lira babana atasın.
bunu göreceğim sevgili seyirciler.
Kaan Ayhan hızlı bir pas.
Ve daha önce
Yunus için değil ama. Yunus için değil. Tarsoya ile nefis pas.
Kızım adama on sekiz milyar para vereceğim.
Barış.
bilmiyoruz.
Kendi borçları ödüyor, kredi borçları var, telefon faturaları var herkes.
Sara. Osimhen!
Ve döndü.
Kendi kalesine attı.
Adam zaten on beş on altı bin lira şeye yatırıyor.
Kendi kalesine attı. Kim o kişi bilmiyorum ama.
Faturalara.
Osimhen'in şutu birine çarptı işte, gitti oraya, o kadar bilmiyorum.
Kredi borcuna. Daha daha servisine para verici.
Ebru da rakibiyle aynı engelli Almeda çıktı.
Hayli yok, durmadan çek yok senden.
Ama gol Osimhen'e sayıldı.
Ömer de bari şeyi ödesin.
Almeda
Sabahattin'i ödesin iki ayda.
Ödesin yok. İkinci ay vermem.
İki ay ver oğlum.
Vermem. Kusura bakmayın.
Hadi Galatasaray.
atış noktasına ulaştı ve düşürerek başladı. Ebru da geldi.
Olmaz. Bu ay olur.
Ebru
Hakikaten on bin lira sürpriz yap.
Bize kim sürpriz yapacak?
Berat Özdemir.
Ne anne ya? Yemeğini yok, yemeğini eksik etmiyor.
Deniz Güven.
Ya bunları zaten yapmak zorunda ya. Bunun dışında yaptığı bir şey var mı?
E netsin bu adam? Netsin, netsin.
Bunun dışında yaptığı bir şey var mı ya?
Şöyle otur otur orası geniş.
Oğlum işte ya.
Muslera.
Yok sana ilgi gösteriyor, şunu yapıyor ama ilgi milgi göstermiyor.
İyi attı şimdi Osimhen'e.
İlgiden ne alakası var paranın yok?
Osimhen.
Çok alakası var.
Pası biraz kötü gitti.
Arayak bakalım kendini.
Önce at sonra bakalım dönücü mü?
Sesini bile duymak istemiyorum ya.
Kendi dönücü mü bakalım?
Aramaz.
Yok kendi aradı beni bugün zaten.
Ne dedi?
Zaten paradan başka bir şey için aramaz ki.
Bana iş yapacak mı dedi.
Paradan başka bir şey için arar mı?
Sus hele ya.
Ya Allah için hoparlörü kapat, sesini bile duymak istemiyorum.
Tamam sus be.
Ne kadar ayıp ediyorum ya.
Ayıp etmiyorum.
Sus.
Para verince baba, para vermeyince baba değil.
Alo. Selam aleyküm peder. Ne haber? <laughs>
Son dakikalar.
Evlat.
Nasıl gidiyor hayat?
Yemek yedi mi be?
Hayrola soru ne oldu şimdi bana anlat.
Offside'e yakalandı Galatasaray.
Ne bileyim ben aradın ya öyle belki.
Sesini kısar oğlum şunu şu telefonu ben de yapmalıyım.
Niye ne oldu?
Zaten para, para, para dışında başka bir şey için aramaz. Oğlum nasılsın, iyi misin, işlerin nasıl gidiyor? Bir tek para için ararsın.
Torreira. Sanchez.
Ne kadar lazım?
Osimhen Icardi'ye gitmedi top.
Ben on yedi aldım. He.
Artı beş. Son atak galiba.
Tamam işte eksiklerimiz falan vardı ya. Gelmedik falan bir iki gün.
Sanchez Galatasaray için bir kontra atak şansı. Sanchez. Icardi çok yüksekten. Emir Ateş.
Mesaileri toplu vereceğiz gelecek.
Barış Alper.
Ya bakalım.
Barış Alper koşuyor. Barış Alper hızlı koşuyor.
Salak insansın ya.
Barış. Osimhen'e.
Ya tamam ben sana on bin lira atayım işte at bana.
Victor Osimhen. doksan altıncı dakikada.
Yetmez mi on bin lira?
Osimhen.
Ee?
Osimhen.
Daha ne istiyorsun, elini öp başına koy.
Victor Osimhen. Su iç sen, su iç.
Yok ya sen beni merak etme ben para bulurum.
Su iç.
Sen.
Allah Allah, düşün oğlum sen bu çocuğu.
Su iç.
Vallahi gözlerim yaşardı Allah için şimdi oturdum burada.
Osimhen. Victor Osimhen.
Be baba ne genç sanki evli adam yok yeter bize yedi bin lira.
Barış Alper'in pası o kadar, o iki kişinin arasından nasıl geçirdi artık o pası yani ben de anlamadım.
Arada verirsin canım eksik kalır.
Sen merak etme ben başımın çaresine bakarım.
Barış Alper'in sol ayağına geliyordu, ben de pası.
Sen işini bir çözek sonra hallederik.
Ayağını nereden çıkardı?
Tamam.
Aa, bitti.
Afiyet bal şeker olsun. Bak hele.
Bitti.
Evin yerine bana yapacaksın bak şimdiden sözünü alım hele.
Abi böyle bir şey yok.
Ya. Öyle bir şey yok.
Biz ne bokuma durak burada?
Bir de kaç tane zeytin ekmeği düşünüyorsun?
Bay bay. Hoşça kalın.